Türkiye'de uyuşturucu meselesi gerçekten ünlülerden mi ibaret? Bakın, günlerdir ekranlarda hep aynı şey. İsimler, gözaltılar, magazin ama asıl tablo bambaşka. Bu ülkede uyuşturucu ya marjinal bir sorundur ya da sistematik hale gelmiştir. Ama Türkiye'de olan ikinci senaryo. Rakamlar net. Emniyetin iki bin yirmi dört raporuna göre sadece bir yılda yakalanan uyuşturucu rakamı yirmi iki tona kadar çıktı. Bir önceki yıl on altı tondu. Sentetik tabletlerde ise tablo daha da korkunç. yüz beş milyon adet. Peki bu başarı mı? Hayır. Uluslararası literatür bize şunu söylüyor. Yakalamalar sürekli artıyorsa piyasaya giren madde çok daha fazla artmış demektir. Yakalananlar buzdağının görünen kısmı. Üstelik yakalananların çoğu kullanıcı ya da küçük satıcı. Zincirin en alt halkası. Peki ya üstü? Para trafiği, kimyasallar, uluslararası ağlar konuşulmuyor. Bir gerçek daha. Uyuşturucuya başlama yaşı on beş yirmi dört arası. Bu mesele gece kulübü, lüks hayat, ünlüler meselesi değil. Bu lisede başlayıp işsizliğe, umutsuzluğa ve ölüme giden bir hikaye. Ama biz ne yapıyoruz? Birkaç ünlü üzerinden konuşuyoruz. Çünkü büyük resmi görmek rahatsız edici. Küçük hikayeler daha güvenli. Asıl mesele şu. Uyuşturucu büyürken biz gülüp eğleniyoruz ve bu hiç komik değil arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.